Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta, hileli Roblox'ta devam ediyoruz. Beyri'nin hapishane kaçışını tabii ki arkadaşlar bu oyunda hile açmayacağız. Çünkü arkadaşlar ben bir tane oyunda e, denemek için hile açtım. Oyunun yapımcısı beni attı direkt. O zaman da biz de hile, hilesiz oynayak. Uzaylı üssü, prison, korsan yok. Uzaylı üssüyle bu gelmiş. Arkadaşlar bunu bilenler bilir yani. Bütün Roblox YouTuber'ları bazıları video, bu iç böyle bunu oynamıştır yani. Buna mı geçsek ya? Hücre elli bir, araya elli bir yani. Hücre elli bir yok, araya elli bir değil ya. E ne olduğunu bilmiyorum da. Ama bunu bazı YouTuber'lar göstermiştir zaten. O yüzden uzaylı üstünden başlayacağım. Sonra korsan ya da bundan mı başlasak ya? Yok ya da ya bundan başlayalım. Bilenler bilir. Kolay mı zor mu? Ama biz bu hiç oynamadığımız için de tabii ki de kolay demek zorundayız. Kolay. Ücretsiz bir D N seç. Bir dakika. Tamam. Kelepçeli. Kelepçeli baston, bas, baton, buz çubuğu. Bir kez kullanabilirmişiz. Bence baton alak ya. Açık. Tamam. Bu oyunda ne yapacağız acaba? Nereden gideceğiz? Şuradan. Böyle vuruyoruz, böyle korunuyoruz. Tamam.
Orada sanki bir şey var ya. Neyse. Zon bir B. Şuradan atlayak. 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 Buradan atla, tamam. Bir dakika. Şu kapıya bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Ya asansör gelsene. Ha, öldü. Şimdi buradan şu yukarı çıkacağız. Lazere değmeyek. Bunu almak zorundayız herhalde. Bu da tam... Aa, öldürebiliyorum arkadaşlar. Gel buraya lan. Kaçıyor. Aa, çubuğa kaldı. Ben ama bunu bas... Batonla... Aa bak, batonla kırdım mesela. Bak tek te yapıyorum ya. Çok kolay. Ha, öldüremiyorum bunu. Abi çıksana önümden. Oradan gidemeyiz. Bir dakika ya. Şurayı merak ettim. Ha, orası kilitli. Dövüşeceğiz mi? Aga. Aa, geliyor. Buradan bir dakika. Tamam. Vuramıyor bize. Gel buraya. Yusuf. Ya. Çok zor ama ya. Döv lan. Git lan. Zaten bir şey almamış ki. Bak. Güzel kardeşim. Çıkabilir misin önümden mi? Bak, bak orada kavga ediyorlar. Ya yavaş gel. Yusuf.
Telefondan da oynamak çok zor ya. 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 Bayağı bir zor. Tamam, geçtik. Şuradan aşağı atlayak. Tamam. Aha, aşağı düşürdük. Çok kolay ya. Zekası yok. Baton daha fazla hasar veriyor. Aa, batonun canı da varmış. Tek attık. Gel buraya. Al. Çok kolay. Neyse ne sopamızı alak. Allah. Aa, direkt doğurttu bize. Ya. Çok ışık var. Ha, tamam. Tamam, burada bir şey olmaz. Ya. Böyle bir fake olamaz. Beynim yanıyor. Ya nasıl ya? Tamam.
Bir dakika. Orada bir merdiven var. Bu merdiven hakikaten boşu boşuna mı? Şuradan da atlarız. Atladık gerçekten. E buradan da neyse. Şuradan atlayak. Bunu bilmiyoruz. Bir dakika. Tamam. Çok kolay. Aha. Gel buraya. Tamam. Gözüme çok takıldı da kaç. Arabayla kaçma. Gel buraya. Oo, ben bunu nasıl yapayım? Tamam. Şuradan da atlayak. Bak. Açıl. Açılmıyor kapı. Savaşacağız mı? Gel buraya. Gör beni. Aşağı in. Aşağı in. Şunu da alak. Sadece gardiyanlar.
Acaba şu camı kırabilir miyiz ya? Neyse. Al çık üstümden. Ee, ne var? Geri mi döneceğiz? Dönülmüyor. Bu ne? Neyse. Oo. Aha. Bu ne? Oo, daha da çok iyi zıplıyoruz. Buradan tırmanacağız mı? Evet. Orada neden öyle şeyler var? Neyse. Burada ne yapacağız? Aha. Oyun gösterdi. Yallah. Al. Boss. Neyse. Boss şöyle vurabilir mi? İlla aşağı mı ineceğiz? Çok kolaydı. Bitirdik mi? Şuradan paraları alak. E oyun bitti. Kolaydı. Acaba korsan bölümünü açabiliyor muyuz ya? Bir bakak. Açıldıysa eğer onu da yapak. Oyunculara yakalım.
Oyuncuları yakalayın. Kop paraları kazanın. Liderlik. Gel buraya. Gel batonla döveyim seni. Bak. Aha. Oğlum nereye geldim? Tamam, geri döndük. Çıkış. Orada ne var? Aa. Buraya gel. Tutuklandın. Ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Oyun burada bitti. İzlediğin, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve polis olmuşuz. Bu ne alaka? Polisler hırsızlık mı yapıyor? Ay hırsızlık demişim. Bununla mı dolaşıyor? Neyse. Aa Yusuf. Yusuf gel buraya. Kaçma. Yusuf seni özledim Yusuf. Gel seni tutuklayayım. Artık biz suçları tutuklayabiliyoruz. Sadece gardiyanlar. Hmm. Aa harbi geçebiliyoruz. Aha. Tutukladık. Çok güzel. Gel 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 gel. Bana saldırıyorsun. Bak. Beni öldüremez ki. Özel gücüm var. Hayır. Vurma. Neyse bunları boş ver. Tamam. Aha orada. Aha burada da var. Gel buraya. Tamam. Çok güzel. Bak kaçıyor. Tekrar yakalayak.
Ya her seferinde sen mi geleceksin? Tutuklaya tutuklaya zengin olduk. Dört kere tutuklamışım. Bak. Bence bu bug'a girmiş ya. Bak. Gel buraya. Seni döveyim biraz akıllan. Tamam. Acaba saldırabilecek mi bu? Yo, biz varız artık. Ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.